Sürpriz. <laughs> Merhaba arkadaşlar. İzmir'den sevgiler, selamlar diliyorum. Ee, size deterjan bidonuyla geldim bugün. <laughs> Ama evet, saksı yapıyorum. Altını deldim. Ondan sonra içine köpükler koydum. Tabii bunu videodan önce yaptım çünkü her taraf köpük oldu. Neyse, bunu hazırladım. Ee, sizler de böyle deterjan bidonlarını özellikle e, şey yapabilirsiniz. E, değerlendirebilirsiniz. Renk renk e, çok güzel şeyler var. Bidonlar var. Ben mesela yeşil e, bidonum belki hatırlarsınız balkonda. Ona yılan kaktüslerimi ekmiştim. Çok mutlular. E, yani bu da bir tasarruftur. Ee, ufak da olsa, çünkü her şey çok pahalı artık. Ee, biz de her şeyi değerlendiriyoruz. Ee, salça e, tenekeleri falan e, çok e, şey kullanılır zaten, saksı tipi şeyler, e, maddeler diyelim, e, malzemeler. Şimdi şunu şöyle alayım. Ben ne yapacağım bunun içine? E, hani krasulalarım var e, benim. E, şeye e, kışa girmeden sonbaharda ben bunları e, şey yapmıştım, saksıya almıştım. Fakat e, çok sık oldukları için de e, bunu birazcık genişleterek dikeceğim. E, daha e, iyi gelişsinler. E, yavrularını daha iyi büyütsünler diye. Şöyle, zaten toprağı falan yeniydi bunun. Toprağı da bayağı kurumuş. Hava kökleri falan vermiş. Tabii şeyde, askılı saksıda durduğu için yağmur suyu da almamış. Şöyle hepsini çıkartayım ben. Ay gitti. Evet, şöyle şunları çıkarttım. Şimdi bakalım. Şurada bir kök var. Kökü de çıkartayım. İçinde taşlarım var. Şu kalan şeyleri, toprakları, taşlarıyla beraber hepsini döküyorum. Evet. Sonra şimdi ben yine bu yoğurt kaplarını, bakın böyle yoğurt kaplarını malzemelerim için kullanıyorum. İyice steril yaptıktan sonra Şurada toprağım, çok kaliteli geçirgen bir toprağım var. Onu hemen şöyle, bu kadar yeter bundan. Şöyle. Ee, bu geçirgen toprağından sonra şu şeyi, e, Hindistan cevizi torfu görüyorsunuz değil mi? Şöyle birazcık da Hindistan cevizi torfundan koyalım. Evet. Bundan da yeter. Sonra elimde e, hayvan, yanmış hayvan gübresi var. Ondan da şöyle bir, iki tane koysam yeter. Tamam, zaten doldu. Şöyle şurada tutayım. Şimdi burada birazcık karıştırayım ben bunu. Hayvan gübresi çok aşağıya gitmesin. Evet. Şimdi bu sefer e, köklerine ulaşması için hayvan gübresi aşağıda kalıyor. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi toprağımız hazır. Ee, en altta köpüğümüz, straforumuz var. Onun üstünde bol geçirgen taşlı e, toprağımız var. Onun üstünde e, e, Hindistan cevizi torfu var. E, onunla beraber karışmış bir hayvan gübresi var. Evet, şimdi bakalım. Bunlar bayağı kurumuş. Ben bunu unutmuşum resmen. Zaten belli şeyinden de. Ee, yaprakları da bayağı susuz kalmış ama şimdi her şey değişecek. Güzelleşecek. Hem yaprakları suya doyacak hem de kızarmalar başlayacak. Şöyle.
Bu kuruyan yaprakları şöyle temizleyeyim. Ee, bir de işte şeyi çok uzatmak istemiyorum videoları. Sıkılmayın istiyorum. Yapmak istediklerimizi hemen kısaca anlatıp geçmek lazım. Çok uzatmak e, yani insanlar sıkılıyorlar. Yani her zaman e, vakitleri olmuyor. Şöyle bir ne yapmamız gerektiğini görünsün yeter. Evet. Şimdi beş dakikada halleder miyim? Bakalım. Şöyle. Bunlar şimdi hava da alacak. Oh. Bunun kış rengi çok güzel oluyor. Bugün sabahleyin bir baktım. Ee, bayağı kuru geldi tabii belli. Ben bunu unuttum sulamayı. Çatır çatır kurumuş topraklar. Nereden alacaklar? Bakın böyle havai kökler vermiş. Suya ulaşmak için. Yavrum benim. Şimdi ben onu suya da doyuracağım. Oh. Güzel besinli toprağına, yeni toprağında güzel güzel büyüyecek. Evet. Şimdi bol bol yavru yapsın. Evet arkadaşlar. Şöyle. Hop. Zaten bu bitkilere, sukulentlere bir sürü para harcıyoruz. Hiç olmazsa böyle şeyler yaparak biraz masrafları kısalım. Gerçi bitmiyor canım. Toprağı, saksısı, bilmem nesi, bir sürü masraf. Canımız sağ olsun. Ne için yaşıyoruz hayatta? Böyle zevklerimiz olmazsa, e, biz bir şeylerle uğraşmazsak, e, bu hayatta niye geldik biz?
Yani çalıştık bu yaşımıza kadar. Emekli olduk. Gerçi emeklilik de artık kayın, karın doyurmuyor ama ay, o konulara girmeyelim. İşte elimizden geldiğince güzel yaşamaya çalışıyoruz. Şu ufaklıkları da şöyle içine atayım. Onlar zaten çabuk kök alacaklar, köklenecekler. Yani kökleri var gerçi de kök salacaklar diyeyim. Her tarafı batırdım. Evet. Bu toprağa atmayacağım. İçinden yaprakları, kökleri e, temizleyip, tabii buraları biraz batırdık. Şöyle. Evet arkadaşlar. İşte güzel saksımız. Yani bedava değil. Biz bunu satın aldık zaten. Evet, nasıl buldunuz? Tabii şöyle birazcık şunu şu tarafa doğru kaydırayım. Şöyle ortalayalım. Güzel oldu mu? Şöyle. Evet. Bugünlük de bu kadar. Ee, İnşallah beğenmişsinizdir videomu. Ee, bugün değişik bir video çekmek istedim. Ee, içeride çekiyorum. Çünkü bayağı esinti var. Yağmur yok ama fazlaca esinti var. O yüzden içeride çekeyim dedim. Değişiklik olsun. Evet. Ee, beğendiyseniz e, videomu e, beğeni ve yorum atarsanız, bir de abone olup beni takip ederseniz çok mutlu olurum. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.